Merhaba değerli Çiftçi TV izleyenleri. Bugünkü programımızda Bursa Karacabey'deyiz. Bursa Karacabey'e bağlı Hamidiye Mahallesi'ndeyiz aslında. Bu bölgede yoğun olarak sanayi tipi domates yetiştiriciliği yapılıyor. Biz de uzman mühendislerimizle birlikte sanayi tipi domates yetiştiriciliğinin başlıca sorunlarını ve yapılan bitki koruma faaliyetlerini konuşacağız.
Cici pabucum cici, gezeyim çimen içi. Cici pabucum cici, gezeyim çimen içi.
Evet değerli Çiftçi TV izleyenleri, bahsettiğimiz gibi Ahmet Metin'le birlikte sanayi domatesini konuşacağız bugün. Hoş geldiniz öncelikle Ahmet Bey programımıza.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler, sağ olun. Karacabey'de Hamidiye Mahallesi'ndeyiz ya da Hamidiye Köyü'ndeyiz.
Hı hı.
Hangisi güncel tabiri şu anda bilmiyorum ama mahalle oldu sanırım, değil mi?
Hı hı. Ya mahalle olarak geçiyor şu anda. Hı hı, evet.
Öncelikle Karacabey ve Hamidiye Mahallesi'ni biraz tanıyabilir miyiz? Neler yapılıyor bölgede üretim olarak?
Şimdi bölgemizde özellikle toplam ovamızda 680 bin ekili alan mevcut.
Hı hı.
Bunun
680 bin. Hı hı.
400 bini sulanabilir. 200-280 bin civarında bayır ve meralardan oluşmakta.
Hı hı.
Bu 400 bin metrekarelik alanda yaklaşık 100 bin veya 150 bini metrekaresi, dönümü diyelim pardon,
Hı hı.
domates, sanayi domates ekimine değişken olarak bu 100 bin de olabilir, 150 bin de olabilir. Bu üreticinin tercihine göre değişiyor.
Değişiyor. Hı hı.
Kalan alanlarda ise çeltik, mısır, biber ve benzeri ürün portföyüne sahip.
Hı hı. Ama bölge genel olarak baktığımızda domates değil mi ağırlıklı olarak?
Tabii ağırlık olarak sanayi domatesi üzerine Türkiye'nin en önde gelen bölgelerinden birisi.
Hı hı. Evet.
Sonuç itibariyle de bir tarlanın içerisindeyiz şu anda sanayi domatesi.
Evet.
Şimdi bölgemizde özellikle sanayi domatesi ekiliyor ve bu çeşitlerde en başta Advance çeşidi mevcut.
Hı hı.
Daha sonra Kendiras, Delfo, erkenci domates. Bunlar çünkü domates çeşitleri 80-90 günlükten başlar, 120 güne kadar uzanır.
Hı hı. Bu ilk söylediklerimiz erkenciler miydi?
Hayır, bunlar geççiler.
Bunlar geçici çeşitler.
Yani Advance olsun, Kendiras, Delfo olsun, bunlar orta geççi diye tabir ettiğimiz çeşitlerimiz.
Hı hı. Hı hı.
JAK 8810, 263, CXD 263 diye tabir ettiğimiz, genelde Hamidiye bölgesi için konuşuyorum bunu.
Aha.
Bu çeşitler burada yoğun tercih ediliyor ve 9661'i de eklemek istiyorum.
Bölgenin en çok tercih ettiği domates çeşitleri bunlar.
Üstün özellikleri de diğerlerine göre baktığımızda bunların.
Tabii, tabii muhakkak hastalıklara dayanımı olsun, döl tutumu olsun. Çiftçiyi en ilgilendiren nokta bunlar zaten.
Evet.
Birincisi hastalıklara dayanımı artı döl tutumu.
Döl tutumu değil mi?
Bunlar çünkü döl tutumu tonaj demek çiftçimiz için.
Evet.
Hastalıkla mücadele zaten çok yoğundur bölgemizde. Yani şöyle söyleyeyim, bir hastalık için yaklaşık 7-8 defa araziye girmek zorunda kalabiliyorlar ki bu da çok büyük maliyetlere sebebiyet oluyor ve dolayısıyla çiftçinin kar marjını düşürüyor. Şimdi özellikle çiftçilerimizi açısından şöyle konuşmak istiyorum. Bizim Karacabey Ovası'nın en büyük sıkıntısı organik madde ve pH'ın yüksekliği.
Evet. Toprak yapısında sıkıntı var yani.
Tabii senelerdir işte kimyevi gübrelerin kullanımı olsun, bilinçsiz gübreleme olsun, özellikle bilinçsiz gübreleme çok önemli bir sorun.
Kesinlikle.
Bu bilinçsiz gübrelemeden kaynaklı toprakta bir katman oluşuyor, bir tabaka oluşuyor ve dolayısıyla organik madde bağlanmış oluyor. pH da dolayısıyla yüksek zaten. Yani yaklaşık 8, 8,5, 9 seviyelerinde. Bunlarla mücadele ediyoruz. Şimdi bu tür sorunlara organik maddeyi yükseltebilmeniz ve pH'ı düşürebilmeniz için belli ürünlere sahip olmak zorundasınız. Özellikle pH seviyesini düşürebilmek için ben kendim sıvı kükürt kullanıyorum. Çünkü çok seri bir sonuç alıyorum bundan.
Daha hızlı sonuç veriyor değil mi sıvı kükürt?
Daha hızlı, daha hızlı sonuç veriyor.
Hı hı.
Organik madde yükseltme açısından da yoğun olarak en başta humik asit, çiftçilerimiz bunu çok iyi biliyorlar zaten. Bunu kullandırıyoruz. Artı tüm ürünlerin içerisinde de organik maddesi olan ürünleri tercih ederek bu sorunu aşmaya çalışıyoruz.
Peki bölgede genel olarak baktığımızda çiftçiler tek ürün yetiştiriciliği mi yapıyor?
Hı hı.
Yani bölgesel olarak ki topraklarda böyle bir sorun var.
Şimdi çiftçilerimiz tabii sahip olduğu topraklara göre bu cevabımızı verebiliriz. Yani küçük ölçekli çiftçilerimiz var, büyük ölçekli çiftçilerimiz var. Şimdi büyük ölçekli çiftçilerimize baktığımızda ürün portföyünü çeşitliliğe dayandırıyorlar.
Hı hı.
Ama tabii küçük çaplı çiftçilerimiz sadece sanayi domatesi veyahut seçimlerine bağlı olarak bu mısır olabilir, pancar olabilir. Bu şekilde değerlendirirler.
Peki küçük ve büyük ölçek diye ayırdık. Boyut olarak baktığımızda hani bölgeyi izleyicilerin daha iyi tanımasını istiyorum.
Boyut olarak şöyle diyeyim. Şimdi kimseyi tabii haddim değil, ukalalık yapmak istemiyorum o konuda.
Ortalama belirli şeylerimiz vardır.
Ortalama yani 5 dönümde eken var, 10 dönümde eken var. Ama büyük ölçekliler dediğimizden sonra 50 dönümden sonrası artık büyük dönümlere ve büyük ölçeklere geçer.
Yoğun olarak peki bu bölgedekiler yine büyük ölçekli mi yine?
Yoğun olarak büyük ölçekli.
Tabii ki.
Evet, peki üretim sezonuna bakalım hemen, sanayi tipi domatesin nasıl başlıyorlar üretime, hangi dönemde başlıyor bu bölgenin üreticileri?
Hı hı. Özellikle şimdi bazı üreticilerimiz var, erken dönemde Nisan ayında ekime başlayan arkadaşlarımız var. Bu da iklim şartlarına bağlı olarak değişir. En yoğun ekim Mayıs aylarında.
Nisan-Mayıs arası yoğun ekim başlıyor bölgede.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Peki üretime başlamadan önce yine toprak yapısından bahsettik. Toprak yapısının sabit olduğundan, sürekli yanlış gübrelemeler gibi sıkıntılarla karşılaştığımız zaman düzenlemek için neler yapıyoruz?
Hı hı. Hı hı, hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi onları yoğun olarak toprak analizlerini yaptırmaya yönlendiriyoruz ama maalesef
Ya klasik bir sorun bu ama, değil mi?
<laughs> aynen Türkiye'nin bütün genelinde çiftçilerimiz toprak tahlili yaptırmıyorlar maalesef.
Her bölgede olduğu gibi. Evet.
Yoğun olarak uyarıyoruz ama maalesef yani bu iki elin parmak sayısını geçmiyor.
Hı hı. Parmağını geçmiyor değil mi? Evet, genel olarak bütün çekim yaptığımız bölgelerde gerek biz toprak analizi programı yaptığımızda bile laboratuvar sahipleri aynı şekilde sıkıntılarını dile getirdiler.
Hı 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 hı. Hı hı. Aynen.
Bizler ne kadar söylersek, ne kadar anlatırsak anlatalım, analize yanaşmıyorlar, uğraşmıyorlar.
Hı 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 hı. Yani bizler de bunu çok iyi bildiğimiz için işte nedir? Biraz önce de anlatmıştım. Organik maddesi yoğun olan ürünleri tercih ederek organik maddeyi yükseltiyoruz ve pH'ı düşürmeye çalışıyoruz.
Evet. Toprakların organik madde miktarı düşük mü burada?
Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim, 1,5 ile 2 arasında.
Peki kıyas yaparsak yani nasıl
Kıyas yaparsak bir organik madde oranının 5 seviyesinde olması gerekir.
Hı hı.
Çok verimli bir toprak için. Biz bunu en aşağı bir barem veya 1,5 barem yaptığımız ve uygulattırdığımız ürünlerle yükseltebiliyoruz.
Hı hı. Yükseltebiliyoruz. Peki genel olarak baktığımızda ülkemiz geneline ya da bölge geneline baktığımızda bu istediğimiz kritere yakın, seviyeye yakın topraklarda var mı?
Tabii ki. Hı hı.
Varsa bunlar ne gibi şeyler yapar?
Yok denilebilecek sayıda çok az. Mesela bu sene hiç Karacabey Ovası'nda ben pH seviyesini çok düşük bir toprak görmemiştim.
Çok az değil mi? Hmm.
Bu sene pH'i 4,5 olan topraklara rastladım.
Oh, dört.
Yani böyle bir seviyeler gördük. Ortalama zaten domatesin 5,5 ile 6,5 arasında bir pH ortamına sahip olması gerekir verimlilik açısından.
Hı hı.
Ama maalesef şu anda işte biraz önce yanlış gübrelemeler, bu da uzun sürelere dayana dayana bugünlere geldi ve topraklarımız çoraklaşmış durumda.
Evet, kesinlikle.
Ve yoğun olarak desteğe ihtiyaç var.
pH dengesi peki neleri etkiliyor? Yine bilmeyen ya da bunu göz ardı eden üreticilerimiz için neler söyleyebiliriz? pH'nin önemini biraz vurgulamak isterim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sanayi domatesi özellikle 5,5-6,5 seviyesinde çok iyi bir yetişme ortamına sahip olur.
Hı hı.
Bunun üzeri rakamlar domatesin gelişimine olumsuz etki yapar.
Evet.
Yani domates çiftçilerin tabiriyle oturur derler.
Hı hı.
Domatesler oturur.
Oturur. Biz hep bugüne kadar üreticilerimize işte örtü altında yapılan domates üretimlerini gösterdik.
Hı hı. Hı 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 hı.
Seralarda olsun, işte çeri çeşitleri olsun, yine iri sofralıklar olsun, salkımlar olsun, bunları gösterdik ama Yani bizim aracılığımızla sanayi domatesini ilk kez gösteriyoruz.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim ben bu ürünü.
Tabii ki, tabii ki. Hı hı.
Biraz daha farklılıklarını anlatmanızı isteyeceğim. Yani ne sanayi tipiyle normal bizim kullandığımız sofralık tiplerin arasında ne gibi farklılıklar var? Biraz da çeşit özelliklerinden anlatarak gidelim.
Ne gibi farklılıklar var? Şimdi açık alanda mücadele çok zor.
Evet.
Serada her türlü hastalığı çok rahat kontrol altına alabilirsiniz. Ama açık alanda bu mümkün değildir.
Hı hı.
Çok sık ilaçlamaya girmek zorundasınız. Bu da 5 ila 10 gün arasında her defasında ilaca girmek zorundasınız.
Hı hı.
Bu bir. Şimdi seralarda hastalığı her an kontrol altına alabilirsiniz.
Evet. Kontrollü alanlar sonuçta buralar. Hı hı.
Yani sonuç itibariyle yani alamazsanız bile %80, %90 oranında seralardaki başarı oranı daha yüksektir.
Evet.
Açık alanda bu mümkün değildir. Çünkü birçok bitkiyi aynı arazide görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir de birlikte mücadele diye bir şey var.
Evet.
Şimdi şu anda içinde bulunduğumuz arazi 100 dönümlük bir arazi. Yan tarafında atıyorum 50 dönümlük bir domates tarlası daha var. Buradaki araziye gerekli ilaçlamayı yaparız ama yan taraftaki yapmazsa oradaki <laughs> yani şimdi belli bir müddet kurur.
Hiçbir anlamı kalmıyor değil mi?
Ondan sonra da o koruma süreci geçtikten sonra yan tarafta hazır olan sporlar bu tarafa atlayabilir.
Yan taraftan zaten ilaçların etkileri geçtiği anda, yarılanma ömürleri bittiği anda zaten bu tarafa yayılmaya başlayacak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Bir de şu var, tarlalarda istediğiniz an mesela biraz sonra bitki beslemeyi biraz kendimce anlatmaya çalışacağım. Şimdi kısa ve küçük dönümlerde istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Yani bu bir dönüm olur, 10 dönüm olur. Tabii ki çiftçimizin mali durumuna bağlı olarak araziler büyür veya küçülür. Şimdi bir dönüm arazide mesela istediği an çiftlik gübresi kullanabilir.
Hı hı.
İstediği gibi toprakla oynayabilir. Ama bu tür 100 dönümden başlayan ve 1000 dönümlere kadar uzanan çiftliklerde şimdi çiftlik gübresi kullanmak evet kullanılabilir, çok güzel olur. Ama her şey maliyete dayandığı için üretici zaten belli sıkıntıları sırtında hissediyor ve sırtında zaten taşıyamıyorlar. Bu yüzden çiftlik gübresi kullanamıyorlar. Toprağın yapısıyla da oynayamıyorlar doğal olarak. Bu da seralarla açık alan arasındaki farkların başında geliyor.
Farklılıklardan birisi değil mi?
Hı hı. Maliyet olayı değil.
Evet, maliyet önemli. Çeşit olarak baktığımızda peki domates çeşitleri arasında bir farklılık var mı yine? Sanayi tipi diyoruz biz. Sanayi tipinin tükettiğimizden farkı ne yani genel olarak yetiştiricilik haricinde?
Şimdi tükettiğimizden farkı ne? Çok güzel bir soru. Şimdi özellikle sera bölgelerinde bizim sırık dediğimiz, sırık diye tabir ettiğimiz çeşitler mevcut.
Hı hı. Askıya aldığımız çeşitler değil mi?
Evet, askıya aldığımız çeşitler mevcut. Burada ise tamamen oturak türevli diyelim, anlaşılabilir açıdan.
Hı hı.
Sanayi tipi domatesiyle özdeşleştirebileceğimiz niteliklere sahip.
Evet. Sanayiye uygun olanlar yani oturak olan domatesler değil mi şu anda baktığımızda mı sadece?
Hayır, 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 öyle demek istemedim. Oturak domatesler genellikle sofralık pazarlar için üretilen çeşitlerdir.
Ha, bu değil mi? Ha.
Sanayi domatesi ise genellikle salça üretiminde kullanılan, çoğu zaman pazarın isteğine göre pazarlarda ankon diye satılır hatırlarsanız.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet.
Bazı çeşitleri vardı sanayi domateslerin. Özellikle onlar ankon olarak pazarlarımızda yer alır.
Hı hı.
Şimdi mevcut mesela Yenişehir taraflarında yine salçalık domates olarak toro diye tabir edilen çeşitler mevcut. Bunlar toro, albeni gibi çeşitler pazarlarımızda domates olarak, sofralık domates olarak satılmakta ve üreticiler yani aynen öyle, aynen.
Tarla domatesi diye satıyorlar genelde değil mi? Bu domates de aynısı aslında baktığımızda. Hı hı.
Aynı diyemeyiz. Şöyle bir şey var. Toro ve albeni hala şu anda salça olarak verebiliyorsunuz ama toro şu anda tercih edilmiyor.
Hı
Bu bölgede hiç toro ekimi bulamazsınız.
hı.
Kasaya satılır genelde.
Hı.
Toro da bir salçalık domatestir aslında ama hem salçalık hem sofralık olarak tercih edilebilir.
Hem sofralık. Peki bölgenin üreticilerine baktığımızda sanayi domatesi üretimi konusunda yani uzmanlar mı?
Hı hı.
Her şeyi bilinçli olarak mı yapıyorlar yoksa akılda kalanlarla, atadan gelenlerle mi devam ediyorlar?
Şimdi ataerkil yapıya sahip kişiler maalesef mevcut. Ataerkil derken eski kimyasal gübrelerimiz var.
Evet,
Bunları kullanıyorlar. Şu anda onların isimlerini söylemem yanlış olur tabii.
tabii ki.
Bizler de sonuç itibariyle karma olarak bunları kullandırıyoruz. Ataerkil yapı nedir? Atadan gördükleriyle devam eden bir nesil mevcut. Ama şu anda yeni gelen nesil artık daha da bilinçlenmek üzere. Çünkü geçmişin yükü artık sırtlarında taşıyamayacak derecede çok fazla. Yani bugün Karacabey Ovası'ndaki üreticilerinin bir dönüme maliyetleri 2000 TL'yi buluyor.
Hmm,
Yani eski rakamla mı artık öyle oluyor?
evet.
1925 lira gibi bir net bir rakam var. Bu ki şu anda sanayi domatesinin 0.25 kuruş gibi bir brüt alımı var.
Oo.
Yaklaşık siz bunun 0.20'sini ayırdığınızda geriye kalan 0.50 ile çiftçimiz idare etmek durumunda kalıyor ki bu da çok az bir rakam.
Hı hı. Hı hı. Düşük bir rakam değil mi? Hı hı.
Çünkü şöyle bir şey var. Mesela bundan 10 yıl öncesine baktığınızda gübre maliyetleri bugüne baktığınızda %40, %50 ve %100'lere varan bir fiyat dengesizliği mevcut.
Hı hı.
Artı mazotu hiç söylememe gerek yok.
Evet.
10 yıl önceye baktığınızda veya 20 yıl önceye 90'lı 2000'li yıllara baktım. Özellikle 2000'e kadar çiftçimiz çok güzel para kazanıyordu.
Evet.
Ama 2000'li yıllardan sonra çiftçi kesinlikle o eski günleri arar oldu. Bu da en büyük noktası çiftçimizin dinamikleri olan mazotla.
Girdi maliyetleri değil mi?
Tabii girdi maliyetleri çok yükseldi.
Tamamen artıyor.
Bugün 1900-2000 TL'ler çiftçimiz için çok büyük rakamlar. Bunlar sırtlarında çok büyük bir kambur ve ister istemez dönümde en az 9 ton, 10 ton almaları gerekiyor.
Hı hı.
9-10 ton maliyetleri.
9-10 ton maliyetleri. Peki nasıl çıkarıyorlar?
Maliyetleri.
Ne kadar çıkıyor? Kurtarıyor mu?
Valla ortalama şu anda geçen yılı baz alırsak, geçen yıl domatesi de tonaj olarak sınıfta kalan çiftçi sayımız çok fazla.
Oo.
Yani bu yüzden yaraları her geçen gün artıyor.
Hı hı. Bölge bir de sanayi tipi domatesi yoğun olarak yetiştiriciliğini yapan bir bölge.
Hı hı.
Yani zamanında en azından yapıyordu.
Evet. Hı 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 hı.
Şimdi son dönemdeki durumu nasıl? Çünkü bildiğimiz gibi Ege bölgelerinde de yoğun olarak yapılmaya başlandı. Özellikle İzmir'de.
Valla geçen yıla bakış olarak şu anda bölgemizde %20, %30 oranında domates ekilişi arttı. Çünkü geçen yıl pancar ekiminden dolayı bayağı bir yara aldı fiyatlamadan dolayı üreticilerimiz.
Hmm.
Dolayısıyla o boşalan pancar alanları otomatikman domates alanı olarak
Hı hı.
karşımıza çıktı. Çünkü şu anda fabrikalarımızın toplam kapasitesi 90 bin dönümü kaldırıyor. Fakat şu anda Karacabey Ovası'nda son duyumlarıma göre 125 bin, 126 bin dönüm domates ekimi mevcut.
Hı hı. Evet, yine ciddi bir rakam bu.
Tabii bunun şimdi iki türlü şey var. Domates hasattan sonra bir, fabrikalar taahhütle domates alıyor.
Hı hı.
Çiftçi gidiyor fabrikalarla anlaşıyor. İşte atıyorum 500 ton domates dökerim. Fabrikayla beraber anlaşıyorlar. Kalan kısım açık
Hmm.
kalıyor. Bu açıkları da işte nedir? Çevrede bulunan komisyoncular tarafından değerlendiriliyor veya fabrikalar açık olarak taahhüt harici alım yapıyorlar.
Üretici açısından baktığımızda peki bu durum onun maddi gelirini nasıl etkiliyor yani? Mutlu mu çiftçi?
Şimdi şöyle bir şey var. Çiftçimiz mutsuz maalesef. Yani fiyatlar biraz önce bahsettiğimiz maliyet oranlarıyla kıstas yaptığımızda çiftçimizin ortalama şu durumda 13-14 tondan aşağı almaması gerekir ki bir sonraki yıla sağlıklı çıkabilsin.
Evet. Hı hı. Hı hı. O yüzden de mutlu değiller şu anda.
Yoksa geçmişteki gelen ağır yükleri sırtında zaten büyük bir kambur.
Taşıyor. Hı hı.
Bu kamburu da eritebilmesi için yüksek tonajlar almak zorunda.
Evet, şimdi toprak yapısından kaynaklı sıkıntılarla karşılaştığından bahsettik. Dilerseniz biraz da bunların çözümleri için neler yapmamız gerektiğinden bahsedeyim.
Hı hı. Tabii ki.
İsterseniz ilk başta da yani Nisan-Mayıs gibi dedik, ekimler başlıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Buradan başlayalım isterseniz. Öncesindeki toprak hazırlığıyla birlikte başlayalım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Toprak hazırlığını zaten hiç anlatmama gerek yok. Toprak hazırlığımızı bütün çiftçilerimiz biliyor. Özellikle taban gübresi kullanımında ben biraz bir şeyler söyleyeyim.
Evet.
Özellikle uygulama yaptırdığımız yerlerde bizler 50 kilo 3-15, 20-25 kilo da kara almak üzere 18-46 uygulaması yaptırtıyoruz. Daha sonra da mevcut uygulamalarımıza geçiyoruz. Nedir? İlk başta toprak zararlılarına karşı, işte kıl kurdu ve benzeri zararlılara karşı ilk ekimde Gerekli ilaçları damlamadan verdiriyoruz ve ekimle başlıyoruz. 10. günden itibaren de gübre uygulamaları başlıyor.
Hı hı. Fideden üretim yapılıyor değil mi bölgede?
Tabii ki fideden tamamen hazır fide gelir zaten.
Hı hı.
Tüm fabrikalar dağıtır, artı bayiler, artı tarım kredi kooperatifleri, pancar kooperatifleri, bu gibi kurumlar çiftçimizin ihtiyacını karşılıyorlar.
Hazır fide, evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Dönümden 1 ton domates alabilmeniz için ortalama 3 kilo azot, bu istatistikidir zaten.
Evet.
Yaklaşık 1,5-1,6 civarında fosfor, 4,5 kilo da potasyuma ihtiyacı bulunur domatesin. Bunu artık almak istediğiniz tonaja göre çarptığınızda ortalama domatesin ihtiyacı ortaya çıkıyor zaten.
Hı hı.
Artı spesifik ürünler kullanabilirsiniz yaprakta. Bu spesifik ürünlerle de bunları destekleyerek istediğiniz tonajlara ulaşabiliyoruz.
Evet. Evet, peki sadece biz damlama gübrelemeyle mi devam ediyoruz yoksa bu spesifik dediğimiz yapraktan uygulananları özellikle yoğun olarak uyguluyorlar mı?
Tabii ki, tabii ki yaklaşık şöyle söyleyeyim. Şimdi uygulama yapan arkadaşlarımız çok fazlalaştı artık.
Hı hı.
Yaprak gübresine eskiden çok fazla bir ilgi alaka yoktu.
Daha bilinçli yani şu anda üretim. Hı hı. Evet.
Çünkü damlama çıktı çıkalı biraz ben kendi çiftçilerime, arkadaşlarıma hatta şakalaşıyoruz. Çok sosyeteleştiniz, biraz tembelleştiniz diyorum.
Değil mi? <laughs>
Takılıyorum. Yaprak gübresinin şeyini yaklaşık 2 ya da 3 yıldır anlamaya başladılar.
Hı hı.
Artık kavradılar.
Önemli bir nokta çünkü yani yaprak gübresi, evet.
Onsuz olmadığını, çünkü şöyle bir şey var. Yaprak gübresinin yanı sıra en büyük sorunları bir de çiçek yakması.
Hı hı.
Çünkü bu hava değişimlerinden kaynaklanan ve hava koruma diye tabir ettiğimiz kimyasalları kullandıklarından dolayı çiçekler yanıyor.
Evet. Hı
Bundan ötürü yaprak gübresi artı özellikle amino asit kullanmalarını şiddetle öneriyorum kendilerine.
hı. Evet.
Onlar da bu türevli ürünleri kullandıklarında artık çiçeklerinin eskiye oranla yanmadığını görünce işin şeyine varıyorlar, farkına varıyorlar.
Hı. Gerçekten ciddi bir uygulama yaptıklarını fark ediyorlar yani, evet.
Ciddi bir olay. Evet, evet, evet. Çünkü her kaybettikleri çiçek onlar için tonaj kaybı demek.
Tonaj kaybı değil mi?
Tabii ki.
Peki yabancı ot sorunu oluyor mu buralarda?
Tabii ki yabancı ot sorunu büyük oranda oluyor. Öncelikle biz ekim öncesi
Hı hı.
gerekli tavsiyelerde bulunuyoruz. Marka söylemiyorum.
Evet evet.
Gerekli tavsiyelerde bulunuyoruz. O bulunduktan sonra tabii ki yabancı ot çıkmıyor mu? Evet, çıkıyor.
İlla ki çıkıyor değil mi?
Ekimden sonra da bunlarla mücadele ediyoruz. Özellikle genç dönemde bu ot ilaçlarını uygulattırıp otlarla mücadele ediyoruz.
Hı hı. Yine ot ilacıyla yapılıyor uygulama sanıyorum değil mi bu bölgede?
Tabii yoğun, tabii ot ilaçlarıyla.
Hı hı.
Bunu tekli veya çiftli karışımlarla hallediyor çiftçilerimiz.
Hı hı.
Ama tek başa çıkamadığımız açıkçası köpek üzümü diye bir tabir ettiğimiz bir yabancı ot var.
Evet. Yabancı ot var değil mi? Hı hı.
Onunla başa çıkamıyoruz bir türlü.
Hangi ilacı uyguladıysak maalesef başarılı olamadık bugüne kadar.
Evet, size ciddi sıkıntı yaratan yabancı otlardan birisi Frenk üzümü de.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Genel olarak baktığımızda şu anda üretimden mesela ne kadar verim aldıklarından falan bahsettik.
Hı hı.
Üreticilerin yaptıkları uygulamalardan da kısmen olsa bahsettik.
Hı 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 hı.
Bunun haricinde atladığımız nokta var mıdır? Yani bu sanayi tipi domateste mesela ara çapa yapılıyor mu?
Atladığımız nokta tabii ki, tabii ki.
Böyle uygulamalara giriliyor mu? Bunlardan biraz daha bahsedelim mi yaptıkları uygulamalardan?
Ya şimdi şöyle bir şey var. Özellikle çiftçilerimiz ilk damlamayı çektikten ve 10. günden itibaren yoğun olarak bir o dönemde çapalama işlemi yaparlar. Daha sonra ara sürümünü yaparlar.
Evet.
Yaptıktan sonra da en önemlisi biraz önce aklımdaydı ama şu anda gitti tabii. Ara sürümü yaptıkları zaman özellikle yabancı ot dönemi diyoruz.
Hı hı hı.
Mesela çoğunu işçi sokarak yok ederler.
Evet.
İlaç kullanmazlar.
Hı hı.
Bunu da ek olarak belirteyim size. Mesela şu anda bulunduğumuz arazide yabancı otları hemen görebiliyoruz.
Evet.
Bunları işçi vasıtasıyla yok ederler. Uygulama olarak derseniz bu çapalama ve şeyler haricinde yaklaşık her çiftçi işin başından itibaren sonuna kadar 18 ila 20 sulama arasında bir sulama süreci vardır domatesi.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Son iki suyu gerçi biraz boş geçebilir veya çok sıcak dönemlerde sular boş olarak akıtılabilir.
Hı hı.
Herhangi bir katkı içermez onlar.
Hı hı.
Herhangi bir gübre atılmaz o dönemlerde.
Herhangi bir bitki besleme yapmıyoruz onlarda.
Onlar da işte nedir?
Hı hı.
Tarafımızdan işte nedir? Kontrol altına alınır.
Hı hı.
Bunlar özellikle çiftçilerimiz burada şuna ek olarak şunu söyleyebilirim ki bazı domatese normalde bizler fosforla başlamalarını öneriyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama onlar ataerkil yapıdan dolayı nitratla başlıyorlar. Bu da nitratın çok yüksek oranda stomaları gevşetmesi nedeniyle hastalığı çok çabuk hastalığa davetiye çıkartıyorlar.
Evet. Dokuları yumuşatıyor değil mi? Hı hı.
Hatta siz 3 kilo derseniz çiftçimiz sağ olsun 5 kilo 6 kilo atabiliyor.
Evet.
Bu da dozaj artımına gidiyor.
Evet Ahmet Bey, buraya değinelim ama isterseniz önce ufak bir reklam arası verelim.
Tabii ki. Hay hay.
Reklam arasından sonra kaldığımız yerden devam edelim programımıza.
Okey. Okey.